Yaşlılarda akciğer enfeksiyonlarını tedavi etmek neden daha zor? New York'ta toplam kaç farklı dil konuşuluyor? Beyaz Saray'ın düşüşü yaz sinemalarında. Bunlar bu hafta gündemi oluşturan başlıklardan bazıları. Amerika'dan sağlık, bilim, ekonomi ve sanatla ilgili son gelişmeleri paylaştığımız renkli bir gündemle yine karşınızdayız. Ben Eda Dikmen. Amerika ortalama yaşam uzunluğu bakımından dünyada 51. sırada. Buna karşın Amerikalılar sağlık hizmetleri için İngiltere ve Fransa gibi gelişmiş ülkelerdeki kişilerden en az iki kat daha fazla para ödüyor. Yüksek sağlık masrafları da en çok sigortasızları etkiliyor.
Ricky Dana kronik hastalığa sahip milyonlarca Amerikalı'dan biri.
I'd wake up in the middle of the night,
Gece uyanıyor ve ne yediysem çıkarıyordum.
vomiting.
Korkunçtu.
Dana'ya keneden bulaşan bir bakteri olan kronik Lyme hastalığı teşhisi koyulmuş. Ancak sigorta şirketleri depresyon hastası olan Dana'yı sigortalamayı reddetmiş ve ödeyemeyeceği poliçeler teklif etmiş. Sonuçta Dana'nın sağlık faturaları kabarmış.
March, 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 March. These were all due within a week of each other.
Doktoru Dana'ya değişik ilaçlar vermiş
$25.
ve dinlenmesi gerektiğini söylemiş. Ancak Dana'nın tek düşündüğü işini kaybettikten sonra nasıl geçineceği ve on binlerce doları bulan tedavi masraflarını nasıl ödeyeceği olmuş.
I have to pay rent and you're charging me $400 for a 30-minute consult.
Kiramı ödemem gerek, doktor hayatımda stres olmaması gerektiğini söylüyor ama 30 dakikalık seans için 400 dolar istiyor.
But you don't want me to have stress in my life.
Amerikan hükümetinin yayınladığı son rapora göre sağlık masrafları hastaneler arasında büyük farklılık gösteriyor. Örneğin aynı tedavi Arkansas'da 12 bin ila 37 bin dolar, Kaliforniya hastanelerinde 35 bin ila 100 bin dolar, Virginia'da ise 14 bin ila 32 bin dolar arasında değişiyor. Johns Hopkins Hastanesi'nin finans ve idari direktörü Dr. Gerard Anderson, hastanelerin son 30 yılda çok fazla zam yaptığını ve artık fiyatların gerçek hizmet tutarıyla alakası olmadığını söylüyor.
It's not the input prices, it's not the cost of nurses and labor and those kinds of things.
Bu fiyatlar hemşire, doktor veya yapılan tedavinin tutarı değil, hastanelerin faturaya yansıtmak istediği tedavi ücretleri.
It is just what they choose to charge.
Hemşire ve sağlık hizmetleri danışmanı olan Michelle Katz bu fiyatlandırmaların adil olmadığını söylüyor.
There needs to be some sort of regulation, some sort of transparency where if I go into the hospital, I know I'm not going to go into debt because I went into the hospital.
Tedavi ücretlerinin bir yönetmeliğe bağlanması ve şeffaflık gerekiyor. Hastaneye gittiğim için borca girmeyeceğimi bilmem lazım.
This is the $7,000 one.
Dana gibi milyonlarca Amerikalı Obama yönetiminin gelecek yıl yürürlüğe girecek sağlık reformunun bu fahiş hastane fiyatlarını da düzeltmesini umuyor. Ödenebilir tedavi sözleşmesiyle on milyonlarca Amerikalı sağlık hizmetlerine erişim imkanı yakalayacak. Ancak Dr. Anderson fiyatlarda düşüş olmayacağını savunuyor.
Bringing them back to a normal, reasonable amount.
Yeni sözleşme fiyatları uygun bir seviyeye çekmeyecek ancak artış oranını sınırlayacak.
It's just constraining the rate of increase.
Dana mali yardım için başvurmuş ve faturaları 40 bin dolardan 10 bin dolara indirmiş.
I didn't have to fight them or anything.
Hastane yetkilileri harikaydı, mücadele etmem gerekmedi.
They were great.
Fatura indirimi yapılsa da ödemesi gereken tutar hala çok yüksek olduğu için Dana'nın bulunduğu evden daha ucuz bir yere taşınmaktan başka çaresi yok. Alparslan Esmer, Amerika'nın Sesi, Washington.
Amerika'nın Sesi Washington'dan güvenilir haber, 70 yıllık deneyim.
İleri yaşlarda görülen akciğer enfeksiyonlarının tedavisi genç yaştakilerin tedavisine göre daha zorlu bir süreç izliyor. Bunun en son örneği de 8 Haziran günü akciğer enfeksiyonu teşhisiyle hastaneye kaldırılan Güney Afrika eski Cumhurbaşkanı Nelson Mandela oldu.
Nelson Mandela, Güney Afrika'da beyazların iktidarına ve ırk ayrımcılığına son veren mücadelesiyle tüm dünyada saygı kazandı. Mandela bu mücadele sırasında 27 yıl boyunca kaldığı hapishanede birkaç kez akciğer enfeksiyonu geçirdi. Son yıllarda da bakteri veya virüslerin yol açtığı zatürreye yakalandı. Sık sık zatürre geçiren yaşlıların tedavisi Mandela örneğinde olduğu gibi zor. Doktor Bogdan Pichircu, Cleveland Kliniği uzmanlarından.
Individuals in their 20s and 30s. Those bacteria are often much more aggressive.
Yaşlılardaki bakteriler daha güçlü ve antibiyotiklere daha dayanıklı oluyor.
Often they are also resistant to antibiotics because over the years, elderly people have had more exposure to antibiotics and have selected out resistant and stronger strains.
Çünkü o yaşa kadar herkes birçok kez antibiyotik kullanmış oluyor. Bu yüzden de daha güçlü olan bakteriler ancak bu kesimi etkiliyor.
Pichircu, gençlerde uygulanan tedavinin yaşlılarda işe yaramayabileceğini söylüyor.
Illness such as pneumonia put the stress on other organ systems, and so we worry about worsening diabetes, we worry about kidney function, liver function.
Zatürre diğer organları da zorluyor. Örneğin şeker hastalığı daha da şiddetleniyor, akciğer ve böbrek fonksiyonları bozuluyor.
Many of those can deteriorate while we're doing our best to treat respiratory infection.
Üstelik bütün bunlar solunum enfeksiyonları tedavi edilirken olabiliyor.
Doktora göre tedaviye son verme kararı da oldukça zor.
The best decision is made in partnership between patient and doctor.
En iyi karar doktorla hastanın beraber alacağı karar.
The doctor is ethically obligated at some point, if that point is reached, to indicate when medical treatment may be futile.
Doktorlar etik olarak eğer o noktaya varmışlarsa tedavinin cevap vermediğini hastaya söylemek zorunda.
Doktor Pichircu, yaşın önemli olduğunu ama temel faktör sayılmadığını da söylüyor. Yaşlıların kendilerini virüs ve bakterilere karşı daha iyi korumaları ve enfeksiyona yakalanınca en geç 48 saat içinde doktora başvurmaları gerekiyor. Melek Çağlar, Amerika'nın Sesi, Washington.
Gündemde izlediğiniz haberleri Amerika'nın Sesi'nin YouTube sayfasında yeniden izleyebileceğinizi hatırlatalım. YouTube'da VOA Türkçe diye arama yaparsanız Amerika'nın Sesi Türkçe bölümünün sayfasına ulaşabilirsiniz.
Ekim ayında Amerika'nın doğu kıyılarını etkisi altına alan Sandy kasırgası, New York'un Brooklyn bölgesine bağlı Coney Adası gibi kıyı kesimlerdeki binlerce kişinin hayatını alt üst etmişti. Kasırgadan zarar görenler evlerini tamir etme çalışmalarını aradan geçen uzun zamana rağmen hala sürdürüyor.
Coney Adası 100 yıldır New York'ta eğlence ve dinlencenin adresi olarak biliniyor. Ancak burada yaşayan Vourderis ailesi için Coney Adası 29 Ekim'deki Sandy kasırgasının getirdiği sel baskınıyla cehenneme dönüştü. Ailenin işlettiği Luna Park neredeyse tamamen tahrip oldu.
When we got
Tahribatı gördüğümüzde buraya ölümün ayak bastığını hissettik.
Dino Vourderis, ailesinin sahip olduğu bu Luna Park'ın 3. nesil işletmecisi.
Bu Luna Park'ın köklü bir tarihi var. Kasırga bu tarihi öldürmüştü.
Aile Luna Park'ı tekrar kurmaya karar verdi. Çocukluğundan beri tanıdığı bir ekiple işe koyulan Dino, babası Steve Vourderis'e temizlik ve tadilat işlerinde yardım etti. Lojistik ve mali işlerin sorumluluğunu alan Dennis Vourderis, tadilat için çok yüklü miktarda borç almak zorunda kaldıklarını söylüyor.
En acısı da 70-80 yıllık Luna Park'taki bazı parçaların suya gömüldüğünü ve bir daha geri getirilemeyeceğini görmek. Bunları çöpe atmak zorunda kalmak insanı çok üzüyor.
3 aylık zorlu çalışmanın sonucunda dönme dolap Wonder Wheel yenilendi, atlı karınca onarıldı, perili ev tadilattan geçti.
Birkaç eski aleti sakladık ama çok sayıda yenilik de yaptık. Tüm mekanik sistemler yenilendi.
Coney Adası New Yorkluların ve kent yetkililerinin de katılımıyla yeniden açıldı.
2, 3, go ahead.
Vourderis ailesi açılış onuruna Luna Park için ücret almadı.
Daha mutlu olamazdım. Her şey istediğimiz gibi oldu. Tüm aletlerimiz çalışıyor. Dönme dolap çok iyi durumda. Çok sevinçliyim.
Sandy kasırgasının verdiği zararın büyük kısmı giderildi. Devrim Moral, Amerika'nın Sesi, Washington.
Amerika'da ailelerin yaklaşık %15'i günlük gıda ihtiyaçlarını karşılamakta zorlanırken, Washington yakınlarında faaliyet gösteren bir sivil toplum örgütü de bu ailelere yardım etmeye çalışıyor.
Her pazartesi yaklaşık 150 kişi Maryland'daki bir kilisenin otoparkında sıraya giriyor. Ailesi Nisan ayından bu yana evsizler barınağında yaşayan John Oswald erken gelmiş.
Yemek bulmakta çok zorlanıyordum ama Rahip Sly'la tanıştıktan sonra endişelenmeme gerek kalmadı. Artık buzdolabımda yemek var.
Sıradaki herkese ekmek ve 5 kilodan fazla sebze meyve dağıtılıyor.
Everything's free. That's why you have a line here.
Her şey bedava. Zaten bu yüzden sıra var. Şu sıralar herkesin yardıma ihtiyacı var.
That prayer changes things.
Rahip Ben Sly, Washington'un banliyölerindeki düşük gelirli bölgelere yemek dağıtmaya 1,5 yıl önce başlamış. Her pazartesi içinde buzdolabı bulunan bir kamyon kiralıyor ve doğu yakasının en büyük iki tarım üreticisinden sebze ve meyve alıyor.
It's approximately around 20,000 pounds per week.
Haftada yaklaşık 9 ton sebze meyve alıyorum. Bazen sadece 5 ton verdikleri oluyor. Bugünse iki firmadan toplam 18 ila 23 ton arasında taze sebze meyve alacağız.
Sly yemek dağıtım programını üreticilerin depolarında satamadıkları fazla sebze meyve bulunduğunu duyunca başlatmış. James McWhirter firmalardan birinin genel müdürü.
Her yıl milyonlarca kasa taze sebze ve meyve satıyoruz. Bazen artıyor. Müşterilerimizin standartları çok yüksek. Eğer sebze meyveler birkaç gün beklemişse müşterilerimize satamıyoruz. Ama sonuçta israf da olsun istemiyoruz.
McWhirter eğer artan sebze meyveyi kimse almıyorsa elden çıkarılması gerektiğini söylüyor. Ulusal Kaynaklar Savunma Konseyi'nin son raporuna göre Amerika'da üretilen gıdanın %40'ı israf oluyor. Bob Keefe, konseyin sözcüsü.
Hem parasal hem de çevresel anlamda çok büyük bir israftan bahsediyoruz. Her yıl yaklaşık 165 milyar dolar değerinde gıdanın israf edildiğini tahmin ediyoruz.
Kilisenin gıda dağıtımından artanları 20 sivil toplum kuruluşu alıyor.
İstediğiniz kadar ekmek bulmak mümkün ama sebze bulmak çok zor. Pek çok ailenin pahalı sebze alacak parası yok. Bu onlar için harika bir yardım.
Ben Sly, gıda israfını azaltmaya ve insanları doyurmaya yardım etmenin harika bir duygu olduğunu söylüyor. Selin Süerünlü, Amerika'nın Sesi, Washington.
İnternet sitemizdeki blog yazıları Amerika'dan birçok haber ve gelişmeyi farklı yönleriyle ele alıyor. Politikadan ekonomiye, eğitimden sağlığa kadar farklı yelpazede konuları ele alan blog sayfaları her hafta okuyucularla buluşuyor. Siz de Amerika'nın Sesi'nin blog yazılarını kaçırmayın. Dünyadaki bal arısı nüfusunun her yıl azalması dünya çapında bir sorun. Araştırmacılar arı nüfusunun azalmasının nedenlerini araştırırken arıcılar ise kolonilerini ve gelirlerini korumak için mücadele ediyor.
Terence Ingram kendini doğa bilimci olarak görüyor.
Listen to the birds in the background.
Ingram arıların ortasında durduğunda doğayla bütünleştiğini hissediyor.
I love beekeeping. It's one of God's greatest miracles.
1954'ten bu yana Ingram evinin arka kısmında binlerce arı yetiştirmiş.
We had 250 hives at one time and sell 5, 6 tons of honey a year.
Bir ara 250 tane kovanım vardı. Yılda 5-6 ton bal satardık.
Ancak bu rakamlar azalıyor ve bunun nedeni 73 yaşındaki Ingram'ın yorgunluğu değil. Daha az sayıda arı daha az bal üretiyor. Ingram'a göre bunun sorumlusu arazisinin etrafındaki böcek ve tarım ilacı kullanımı. Arı sayılarındaki azalış 1996'da başlamış.
Every 3 weeks that summer, he was spraying with the airplane, and by the end of the year, I didn't have any of my 250 hives left.
O yaz 3 haftada bir uçakla ilaçlama yaptılar. Yıl sonunda 250 kovanımın hepsi yok oldu.
Bu olay Purdue Üniversitesi entomoloji profesörü Christian Krapki gibi araştırmacıların ilgisini çekmiş.
There have been similar reports from Europe in the past.
Buna benzer raporlar daha önce Avrupa'dan da gelmişti.
And so we looked into it a little bit further from the point of view of wondering, first of all, what is killing these bees?
Biz de buna öncelikle arıları neyin öldürdüğü, ikinci olarak da arıların bu zehirli kimyasalla nasıl karşılaştığı noktasından yaklaştık.
And second of all,
Arı sayısının azalmasındaki tek neden böcek ilaçları değil. Ancak bu araştırmada Krapki ve meslektaşları neonikotinoid denilen böcek ilaçlarına yönelmiş. Bu ilaçlar havadan ilaçlama yerine dikilen tohumlara ekleniyor.
so the two compounds that kept coming up when we tested these dead bees were the pesticides clothianidin and thiamethoxam.
Ölü arıları test ettiğimizde öne çıkan iki madde klotiyanidin ve tiametoksam.
Those are insecticides that are applied to corn seeds.
Bunlar mısır tohumlarında kullanılan ilaçlar. Arıların ölümündeki her yıl gördüğümüz ana neden tohumların üzerindeki pudramsı tabaka.
Key threat for those acute bee kills that we have seen in past.
30 yıl önce Amerika'da bu tip 4 milyon arı kolonisi vardı. Bugünse 2 milyondan az var ve araştırmacılar bunun nedenlerinden birinin bu böcek ilaçlarının kullanımı olduğunu söylüyor.
Can we get by without neonicotinoid insecticides in field crops?
Neonikotinoid böcek ilaçlarından vazgeçebilir miyiz? Bence yapabiliriz.
I believe we can, and I believe we have data to show it.
Bunu kanıtlayan veriler var. Bu arı nüfusu üzerindeki baskıyı azaltma konusunda umut vaat ediyor.
Aralıkta Avrupa Birliği arı ölümlerine neden olan bazı böcek ilaçlarının kullanımını yasaklamayı planlıyor. Ancak Amerika'da böyle bir plan yok. Arıcılığa devam eden Terence Ingram bugüne kadar verilen zararın kalıcı olduğunu söylüyor.
We've got many beekeepers
Birçok arıcı bu işi bıraktı çünkü başarılı olamıyorlar.
because they can't succeed.
Ancak Ingram onlardan biri değil. O arıcılığa olan tutkusunun 60 yıl önce ilk kolonisini başlattığı gün kadar güçlü olduğunu söylüyor. Mehtap Çolak Yılmaz, Amerika'nın Sesi, Washington.
İngilizce dersleri her zaman, herkes için, her düzeyde Amerika'nın Sesi'nde.
Gündem, Amerika'da günlük yaşamdan kesitlere yer verdiğimiz haberlerle devam ediyor. Bizden ayrılmayın. 8 milyondan fazla kişinin yaşadığı New York kentinde her ülkeden insan görmeniz mümkün. Bazı uzmanlara göre New York, dünyanın en büyük dil çeşitliliğine sahip kentlerinden biri. Hatta belki de bu açıdan ilk sırada. Çünkü New York'ta konuşulan dil sayısı 800'e yakın. Kameralarımız bu kez New York'ta.
Yüzlerce dil ve lehçe konuşulan New York, dünyada çok az benzeri olan bir mega kent.
New York hepimizin barış içinde yaşadığı dünyanın en merkezi kentlerinden biri.
Bolivyalı olan ve İspanyolca konuşan Ernesto Arias, gelenekleri ve ana dili kaybetmeden birlikte yaşamanın mümkün olduğunu söylüyor.
New York'ta çok farklı ülkelerden gelmiş göçmen var. Bu yüzden çok sayıda farklı dil ve lehçe duymak mümkün. Örneğin Bolivya'da Aymara ve Quechua dili konuşulur. Bunları ve geleneklerimizi burada unutmamak için çaba gösteriyoruz.
2010 nüfus sayımına göre New Yorkluların %51'inin ana dili İngilizce. Nüfusun geri kalan %49'u yüzlerce farklı dil konuşuyor. Birçok kişi için New York'ta en yoğun konuşulan ikinci dilin İspanyolca olması sürpriz değil. Çünkü kent nüfusunun %25'i Latin kökenli.
New York çok kozmopolit bir kent. Dünyanın her yerinden birçok kişiyle karşılaşıyor. Sokaklarda, asansörlerde, iş yerlerinde hemen her dilin konuşulduğunu duyuyorsunuz. 800 dil var mıdır bilmiyorum ama herkes farklı bir dil konuşuyor.
New York Büyük Elma olarak bilinse de kentin yaygın olan bir başka adının da dünyanın başkenti olmasına şaşmamak gerekiyor.
Burada bütün dünya temsil ediliyor. Bütün ülkelerden göçmen ve turist var.
50'ye yakın yabancı dil duyduğumuz Amerika'nın sesinde olduğu gibi New York'ta dil çeşitliliği açısından güzel bir örnek.
أنا أسمع صوت أمريكا.
Tôi đang nghe đài tiếng nói Hoa Kỳ.
Hülya Polat, Amerika'nın Sesi, Washington.
Günümüzde özellikle şehirde yaşayan çocuklar için elektronik oyunlar açık havada oyun oynamanın yerini aldı. Geleneksel oyunların gelişim ve ruh sağlığı için çok daha faydalı olduğuna inanan emekli bir öğretmense hem yetişkinleri hem de çocukları açık havada zaman geçirmeye teşvik etmeyi amaçlıyor.
Bir pazar öğleden sonra Washington yakınlarındaki bir mahallenin sokağı trafiğe kapatılarak oyun alanına dönüştürülmüş. Her yaştan çocuk ve yetişkin oyun alanında.
Harika bir gün, oyun oynamak için geldik. Böylece spor da yapmış oluyorum. Açık havada oynamayı çok seviyoruz.
Takoma Park'taki bu oyun günü semt sakinlerinden Pat Rumbaugh ve gönüllü grubu tarafından düzenlenmiş. Pat Rumbaugh, Takoma oyunlarını 5 yıl önce başlatmış.
Takoma Parkı dışında yaşayanları da davet ediyoruz. Çünkü asıl amacımız herkesi oynamaya teşvik etmek.
Rumbaugh, Takoma Park civarında bayan oyun olarak tanınıyor. Washington'da bir lisede 30 yıl beden eğitimi öğretmenliği yapmış ve yakın geçmişte emekli olmuş. Rumbaugh, herkesin her gün oyun oynamayı hak ettiğini söylüyor.
Son araştırmalar oyun oynayan insanların kendilerini çok daha iyi hissettiklerini gösteriyor. Daha az stresli, daha mutlu ve hayatlarından daha memnun oluyorlar.
Rumbaugh, sokak oyunlarından en çok çocukların faydalandığını söylüyor.
Çocuklar birbirleriyle geçinmeyi, müzakere etmeyi ve nazik olmayı öğreniyor. Yeni tecrübeler kazanıyor, yeni oyunlar öğreniyorlar.
Komşuların sağladığı kostümler içinde oyun oynayan çocuklar yeni maceralar yaşıyor.
Kostümle oynadıklarında çok yaratıcı oluyorlar. Bu daha önce denemedikleri bir şey olabilir.
Tony Castleman oyun gününe iki oğluyla gelmiş.
İkisi de bu oyunları çok seviyor. Bu tip geleneksel oyunlar bence çok güzel.
Castleman oyun günü sayesinde komşularıyla da kaynaştığını söylüyor.
Mahalle sakinlerinin bu şekilde kaynaşması ve zaman geçirmesi harika.
Maryland Eyalet Senatosu'nda Takoma Parkı'nı temsil eden Jamie Raskin de aynı fikirde.
Bu tip faaliyetler eyalet ve ülke genelinde diğer kent ve kasabalara yayılabilir. Sonuçta bu sayede semt sakinleri ve çocuklar açık havada buluşuyor, oyunlar oynuyor.
Bu Rumbaugh'un sıradaki hedefi.
Hadi Oyun Oynayalım isimli bir sivil toplum örgütü kurmaya karar verdim. Bu örgüt Amerika genelinde açık hava oyunlarını teşvik edecek.
Pat Rumbaugh okulların da bu girişimi desteklemesini ve herkesin açık hava oyunlarından faydalanmasını umuyor. Melek Çağlar, Amerika'nın Sesi, Washington.
Amerika'nın Sesi televizyon yayınlarını internet üzerinden istediğiniz zaman izleyebilir ve günlük haber özetlerini elektronik postayla almak için kaydınızı yaptırabilirsiniz. Bize ulaşabileceğiniz adres amerikaninsesi.com. TGRT Haber kanalıyla yaptığımız televizyon yayınlarını Salıdan Cuma'ya 20.45'te izleyebilirsiniz. Pazar akşamları yayınlanan gündem programının yanı sıra hafta içi her gün 17.30'da başkent Washington'dan yaptığımız canlı bağlantılarla Amerika'dan son gelişmeleri izlemeye devam edin. 1996 yılında gişe rekorları kıran Independence Day, Bağımsızlık Günü filminin yapımcısı Roland Emmerich, yeni filmiyle de oldukça iddialı. White House Down, Beyaz Saray Düştü adlı film bir aksiyon yapımı. Ancak özünde bir baba ile kızı arasındaki aile bağlarını sorguluyor.
Roland Emmerich ilk kez Beyaz Saray'ı hedef almıyor. 1996 yılında Bağımsızlık Günü filminde de Beyaz Saray uzaylılar tarafından havaya uçurulmuştu. Son filmde ise düşman içeriden. Filmde teröristler başkanı rehin alarak kitle imha silahlarına ulaşmaya çalışıyor. İş görüşmesi yapmak üzere o sırada Beyaz Saray'da bulunan Afganistan'da görev yapmış eski asker John Cale ise olayların akışını değiştiriyor.
John Cale. Why do you want to be in the Secret Service?
I can't think of a more important job than protecting the president.
Did you get the job?
Yeah, I think I got a shot.
Kızı Emily de o sırada babasıyla beraber. Filmin nasıl geliştiğini kestirmek zor değil. O karmaşada John kızını kaybediyor.
Roger that. We're holding the president in the library.
That's a library. <sighs> Don't go in there. Just... Oh, this is so stupid.
John hem kızını ve hem başkanı kurtarmak için çalışıyor. Filmde John Cale'i Channing Tatum canlandırıyor. Başkanı kurtarmak için olmadık tehlikelere atılan Tatum çoğunlukla dublör kullanmamış.
There's a 25-foot drop that I didn't do.
7 metre yüksekten atlamanın dışında dublör kullanmadım.
People dergisi tarafından dünyanın en seksi erkeği seçilen Tatum bu konuda alçak gönüllü.
I don't sit there and
Benim için dünyanın en seksi erkeği olup olmadığım değil, işimi iyi yapmak önemli.
Filmde başkanı Jamie Foxx canlandırıyor ancak Foxx bununla Obama arasında paralellik kurulmasına karşı.
Biz filmdeki başkanı Obama ile özdeşleştirmedik çünkü böyle bir krizde filmdeki başkanın yaptıklarıyla Obama'nın ne yapabileceği arasında hiçbir bağlantı yok.
Maggie Gyllenhaal ise ajan Carol Finnerty'yi canlandırıyor. Aktris rolüne hazırlanmak için Washington'a gelmiş.
To come here and to walk around, and I didn't think I cared about any of these places.
Kongre binasını ziyaret etmek beni çok etkiledi. Newseum'da taşa yazılı birinci maddeyi gördüm. Washington, Carol Finnerty'nin olmak isteyeceği yerdi, bundan eminim.
Yapımcı Roland Emmerich her ne kadar bir macera filmi gibi görünse de senaryonun aslında kızıyla arasında yeniden bağ kurmak isteyen bir babanın çabası etrafında döndüğünü söylüyor.
Not coming. You just need to get out of there.
My little girl is counting on me right now, and I am not going to disappear on her.
Emmerich filmi 80 ve 90'ların macera filmlerine benzetiyor.
It's not as fun anymore.
Indiana Jones gibi macera filmleri yapılmıyor artık. Halbuki bu filmler hayatımda gördüğüm en iyi filmlerdi. Ne yazık ki artık böyle filmler yok.
White House Down filmi bir yandan aile ilişkilerini ele alırken bir yandan da Beyaz Saray'ın düşman eline geçmesi halinde ne olacağını işliyor. Selin Soyer Ünlü, Amerika'nın Sesi, Washington.
Amerika'nın Sesi televizyon yayınlarını internet sitemizde istediğiniz zaman izleyebilirsiniz. Ayrıca sitemizdeki haberlere internete açık cep telefonlarınızdan da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken amerikaninsesi.com adresine girmek. Bir gündemin daha sonuna geldik. Haftaya aynı saatte buluşmak dileğiyle Amerika'nın Sesi ekibi adına ben Eda Dikmen. Hepinize mutlu ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.